Merhabalar. Deneyap karta veya E S P otuz iki tabanlı diğer kartlara yanınızda olmasa bile yazılım güncellemesi atmak ister miydiniz? O halde doğru yerdesiniz. Bugün Deneyap sınır tanımayan O T A kütüphanesini inceleyeceğiz. Bu kütüphane sayesinde Deneyap kartlarınıza, yani E S P otuz iki tabanlı kartlara sorunsuz bir şekilde uzaktan yazılım güncellemesi gönderebiliyorsunuz. Üstelik sunucu ücreti veya farklı bir ücret olmadan ücretsiz bir şekilde. Bu kütüphaneyi ben geliştirdim ve bu videoda derinlemesine inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza incelemeyle geçelim. İlk öncelikle Deneyap sınır tanımayan O T A kütüphanemizin GitHub sayfasını inceleyeceğiz. GitHub sayfasını açtığımızda Deneyap sınır tanımayan O T A kütüphanemizin kaynak kodları ve proje örneği bulunmakta. Ee, bu kütüphaneyi edinmek için kod kısmına basıp Download zip diyeceksiniz ve bilgisayarınıza zip olarak inecek. Daha sonrasında Arduino I D E'ye aktarmak için Arduino I D E'yi açıyoruz. Access kısmına basıyoruz ve buradan kütüphane ekleye tıklıyoruz. Daha sonrasında zip kütüphanesi ekle deyip o indirdiğimiz zip'i seçip sorunsuzca kurulumunu tamamlayabiliyoruz. Ee, kütüphanemizi detaylı incelediğimizde öne çıkan özellikleri olarak uzaktan güncelleme yeteneği var. Ana özelliği. Bu uzaktan güncellemeyi tek satır kodlarla yapabiliyor. Ee, karmaşık değil. Tamamen kolay ve pratik. Ee, ve bu güncelleme için Wi-Fi ihtiyacı duyuyor. Wi-Fi yani internete bağlı olması lazım. Yoksa güncellemeleri kontrol edemiyor veya indiremiyor. Ee, kolay entegrasyon demişiz. Kolay entegrasyon olarak setup ve loop kısımlarına ekleyerek kodun belirli kısımlarına tek satırlık kodları ekleyerek kütüphanemizi hazır hale getirebiliyoruz. Esnek ekran desteği sayesinde O L E D ekranlar, T F T ekranlar, L C D ekranlar üzerinden bu Deneyap sınır tanımayan O T A kütüphanesinin geri dönüşlerini sorunsuz olarak orada da yansıtabiliyoruz. Veya seri porta yazdırabiliyoruz. Tamamen size kalmış. Esnek buton kontrolü bulunmakta ayrıca. Esnek buton kontrolü derken, ee, Deneyap kartlarımızda bulunan buton butona bastığımızda, ee, bu kart güncelleme var mı yok mu onu test ediyor. Yani butona bastığınızda güncellemeyi kontrol ediyor. Bu işlevi istediğiniz butona atamasını sağlıyor. O yüzden öyle bir özelliği de var. Dijital dokuza bağladığınız butonla da bu fonksiyonu yerine getirebiliyorsunuz.
Çevrim dışı offline modu da var. Çevrim dışı offline modu ile Deneyap kartınız Wi-Fi'ye bağlanamazsa sorunsuz bir şekilde çalışmasına devam ediyor önceki kodu ile. Yani Wi-Fi'ye bağlanamadı, e, sürekli bağlanmaya çalışmıyor ya da kodu çalıştırmamazlık yapmıyor. Devam ediyor. E, gücünü yeniden ya da reset atarsanız, gücü kesip yeniden bağlarsanız tekrar Wi-Fi'ye bağlamaya çalışıyor. Bağlanamazsa offline moda geçiyor. Tabi bu da sizin kontrolünüz altında. İsterseniz Wi-Fi'ye bağlanamadığında sürekli döngü halinde Wi-Fi'ye bağlanmasını da isteyebiliyorsunuz. Bu da sizin kontrolünüzde. Güvenli erişim. Ee, kütüphanemizin mantığı şu şekilde. GitHub'da oluşturacağımız özel repo veya public de olabilir. Tamamen size kalmış. Ee, bu repodan e, belirli iki dosya çekecek. Birisi e, versiyon T X T veya re-, versiyon nokta M D uzantılı dosyanın içerisinden, e, sürüm kodunu çekecek A P I key ile GitHub'tan. İkincisi de, e, biraz sonra göstereceğim teknikle, e, bu yeni kodumuzu direkt kod metnini çekeceği dosya olacak. E, gösterirken daha anlaşılır olacak. Şimdi tam anlaşılmamış olabilir. E, bu sayede gizli ve güvenli bir şekilde güncelleme atabiliyoruz. Gereksinimler olarak başta da söylediğim üzere E S P otuz iki tabanlı kartlarda uyumlu çalışacağını düşünüyorum. Deneyap kartla sorunsuz çalışıyor. Fakat, e, diğer E S P otuz iki kartlarda çalışıp çalışmadığı kararsız. Onu test edebilirsiniz ama sorunsuz çalışacaktır. E, isteğe bağlı, e, olarak durumlar, e, bildirim için herhangi bir ekran demişim. E, o size kalmış. Ekransız da çalışıyor. Kurulum kısmında zip eklemeyi gösterdim. E, direkt zip'i ekliyoruz ve kütüphanemiz kuruluyor. Temel kullanıma geldiğimizde gördüğünüz gibi ilk öncelikle kütüphanemizi dahil ediyoruz. Ve bütün kütüphanelerde olduğu gibi. Ve daha sonrasında burada çeşitli, e, ayarlamalar yapacağız. Kendi bilgilerimizi gireceğiz. E, bu cihaz hangi Wi-Fi ağına bağlanacak? iki nokta dört gigahertz bir Wi-Fi adı giriyoruz. iki nokta dört gigahertz'e destekleyen bir Wi-Fi girmemiz lazım. Yoksa Deneyap kart bağlanmaz. E, buraya kendi evinizin adı, Wi-Fi adını girdiniz. Daha sonrasında şifresini giriyorsunuz ve, e, GitHub token'i alıyorsunuz, A P I. Onu da buraya giriyorsunuz. Daha sonrası, e, şuralar standart, gözünüzü korkutmasın. E, burada gördüğünüz gibi versiyon T X T, yani repomuzun içine versiyon T X T adında bir dosya oluşturmamız gerekiyormuş. E, onu oluşturuyoruz. Ayrıca file nokta bin. Bu da işte bizim, e, C plus plus kodunu barındıran, kütüphanelerini barındıran, yani, e, yeni güncelleyeceğimiz kodun, e, genel kod dosyası diyebiliriz.
Bu dosyanın içerisinde bizim yeni güncelleyeceğimiz kodlar oluyor. Bunu da, e, bunda da gözünüz korkmasın. E, Arduino I D E arayüzü bize bunu yazdığımız kodu hazır bir şekilde bin olarak çıkarmamızı sağlıyor. Burada da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece kullanıcı yazıyor ya, oraya kendi isminizi giriyorsunuz, GitHub isminizi. Daha sonrasında direkt şu iki dosyayı oluşturuyorsunuz. Bu dosyayı e, dene Arduino I D E'den oluşturup ekleyeceğiz. Sadece versiyon T X T'yi oluşturup e, içerisine bir iki şey eklemeniz lazım. Onu da şimdi göstereceğim. Kütüphaneden, e, kütüphanenin nesnelerini oluşturuyoruz. Yani şuradaki girdiğimiz verileri kütüphaneye atıyoruz. İçine veriyoruz. E, daha sonrasında void setup kısmında e, kütüphanemizi e, başlatıyoruz. Çalışmasını sağlıyoruz. Burada az önce de bahsettiğim üzere offline mod var demiştim ya. Buradan onu kontrol edebiliyoruz. True dersek offline modda. False dersek e, online modda, yani Wi-Fi'ye bağlanamadığında e, kod kendini durduracak. Ama true derseniz durdurmayacak. E, Wi-Fi'ye bağlanmasa bile kod, önceki kod kendini çalıştıracak fakat güncelleme almayacak. İnternet bağlı olmadığı için. Loop kısmında G P K butonunu dinliyor. E, custom olarak onu güncelleyebiliyorsunuz. E, onu da göstereceğim nasıl güncelleyeceğinizi. Fakat Deneyap kartla kullanacaksanız bunu kullanabilirsiniz sorunsuzca. Deneyap e, kartın üzerindeki butonlar çalışıyor. E, döngü dediğimiz kısmı kaldırabilirsiniz. Tamam, size bağlı. Loop kısmı boş da olabilir. E, bu döngüyü de kısaca tekrar açıklayayım. Deneyap kartın üzerindeki butona bastığımızda e, bu setup'taki işlemi başa sarıyor diyelim. Yani güncelleme var mı yok mu onu kontrol ediyor. Hemen varsa güncellemesini yapıyor. Yoksa e, herhangi bir işlem yapmıyor. Güncel, e, yazılım güncel yazıyor geri dönüş olarak. E, kodumuzu baktığınızda bu kadar. Yani şu kısımlar hazır. Yani hepsi hazır aslında. Sadece kendi bilginizi dolduracaksınız ve kullanım hazır. Bu kadar. E, repo hazırlığı kısmı <clears throat> işte Arduino I D E'den e, o yazılımı bin dosyasına çevirme kısmı, yükleme kısmı biraz kafanızı karıştırabilir. E, o sorun olmayacak. Ayrıca şurada küçük bir şey atlamışım. Onu da şimdi gördüm. E, versiyon en önemli kısmı atlamışız aslında. Gözden kaçmış. E, versiyon kısmında cihazımızın versiyon kodunu yazacağız. Mesela ilk kodumuzu yükledik. bir nokta sıfır yazdım. Daha sonrasında bu kodlar zaten hep aynı olacak. Güncelleme yaptık. Atıyorum loop kısmına e, Deneyap kartın üzerindeki R G B L E D'i tanımladık. E, bir saniye aralıkta aralıklarla rengarenk yanmasını istedik. Böyle bir kod hazırladık. Versiyon bir nokta bir olsun. Hemen geliyoruz. O yeni kodumuza bir nokta bir yazıyoruz. Ve Deneyap kart şu, burada şunu yapıyor. Burada e, örnek olarak iki nokta sıfır yazmışım. iki nokta sıfırı alıyor.
Bir de sunucudan çektiği versiyon alıyor. Atıyorum sunucuda da iki nokta bir var. Eşleştiriyor. iki nokta sıfır, iki nokta bir e, parametresi giriyor yani koda ve eğer e, Deneyap kartın yazılımı e, sunucudakinden daha düşükse sürüm kodu otomatikman güncelleme geçiyor. Bu işe yarıyor. Yani bu kod çok önemli. Mutlaka e, dikkat edin. Yani iki nokta sıfır yazıp kodu yükledikten sonra yeni kodu güncelleyip tekrar iki nokta sıfırla e, bine atıp daha sonrasında gidip versiyon T X T'ye iki nokta bir yazarsanız olmaz. Ne olur? Sürekli döngüye girer. Kod günceller kendini, tekrar günceller, tekrar günceller. Çünkü bura e, if fonksiyonunun temel taşı. Yani kontrol mekanizmasının temel taşı. Bunu da anlattıktan sonra e, repo hazırlığımıza geçebiliriz. E, o bahsettiğim T X T dosyasına işte şuna gireceksiniz. Çok kısa. Şu. Üstteki ve alttaki bilgileri siz girebilirsiniz. Fakat önerim girmemeniz üzere. Çünkü e, dosyayı ne kadar kabarık yaparsanız Deneyap Kart o kadar e, yorulur. Direkt yani şunu yazsanız yeterli. E, sürüm kodu O T A versiyonu bir nokta iki. Şu e, şablon gibi bir şey. Bunu bozmamanızı istiyorum. Şu bir nokta iki kısmını işte siz değiştireceksiniz. iki nokta sıfır yapacaksınız. Mesela iki nokta sıfır yaparsam bunda bu uyumlu olacak. Sorunsuz çalışacak. Buradan güncellemenizi mi buradan yapacağız. Asıl yerimiz burası. Burada fonksiyonlardan bahsetmişim. Tekrar açıklamışım. Ee, buradan inceleyip siz de e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi e, hazırsanız e, testimize bakalım. Evet, şimdi e, hem bu kütüphaneyi kullanalım, canlı canlı test edelim. Hem de ben kodları size e, anlatayım. İlk öncelikle iki tane e, dosya oluşturdum, kod. E, V bir ve V iki adında. V bir e, bizim yükleyeceğimiz ilk kod. Yani şu tam örnekler göstereyim. Hatta dosya, örnekler, Deneyap sınır tanımayan O T A kütüphanesinin örnek kodu. Yani şuradaki tam proje örneği kodu. Bu hiç değiştirmeyeceğim. Sadece kendi bilgilerimi dolduracağım. E, versiyon bir bu olacak. Tamamen boş. Sadece güncelleme e, kütüphanesinin bulunduğu kod. Versiyon ikide birkaç şey ekleyeceğiz. Ekran ekleyeceğiz. İşte O L E D ekranla çıktıları görme ekleyeceğiz. E, R G B L E D'i yaktıracağız, söndüreceğiz. Yani versiyon birde olmayan şeyler ekleyeceğiz ve uzaktan güncellemesini yapacağız. Versiyon biri bilgisayar vasıtasıyla günce-, e, yükleyeceğiz. Çünkü ilk sürüm olduğu için. E, şimdi e, koda geçmeden önce ayrıca bir A P I key lazım bize. GitHub'ın A P I key'i. E, GitHub'ın A P I key'ini settings kısmından Developer Settings'e gelip token kısmından Classic Tokens'a basıyoruz ve şuradan New Tokens deyip Classic Token butonuna basıyoruz. Buraya e, ismini veriyorsunuz A P I'ın. Şuradan repo'yu seçiyorsunuz bir de. Repolara erişecek. Bu kadar. Sonra Generate Token diyeceksiniz. E, bunu oluşturduktan sonra şöyle hemen ana sayfaya gelelim. Bunu oluşturduktan sonra artık hazırsınız. E, buradaki kodu, e, örnek kodu alıyorsunuz. Hiç ellemiyorsunuz. Versiyon bir olarak. Yani ben gö- size göstermek için ellemeyeceğim. Sadece şu bilgileri dolduracağım. Siz de doldurabilirsiniz. Ben bu bilgileri doldurup e, işte Deneyap kartıma yükleyeceğim. Tabii yüklemeden önce bir de GitHub hazırlığı var. GitHub hazırlığında az önce değinmiştim. Çok kolay aslında. Hemen onu da göstereyim. Ben hazırlamıştım. Sunucu bir adında bir e, repo oluşturdum ve gizli tuttum. E, public değil. E, burada bize zaten şablon olarak readme nokta M D dosyasını veriyor. Fire nokta bin'i ben önceden yüklemiştim. Şunu da ben önceden yüklemiştim. Bir de GitHub üzerinden versiyon nokta T X T oluşturdum. E, hem versiyon nokta T X T, T X T dosyası biçiminde okuma yapabilir versiyonu, e, kütüphane ya da readme nokta M D olarak onu da şuradan zaten siz belirliyorsunuz. Bakın ben mesela burada versiyon nokta T X T'den oku demişim. Ama biz readme'den yapacağız. Yani şu dosyanın ismini gireceğim, readme nokta M D. E, ben bunu kullanıyorum. Ama versiyon nokta T X T işte versiyon değil, siz ismini de değiştirebilirsiniz ama T X T uzantılı dosyada şey yapabilirsiniz. İçeriğinde bahsettiğim üzere kalabalık olmayacak. Çünkü Deneyap bu dosyanın içine giriyor ve sürüm kodu arıyor. Siz bu dosyayı e, yazılarla kaplarsanız Deneyap'ın işini zorlaştırmış olursunuz. Bura siz bildiğiniz sunucumuz burası yani. Şuradaki sayısal değeri çekmeye çalışıyor Deneyap. Ona kolaylık sağlayalım. E, şu kısmı koysanız benim gibi işte projeniz belki birden fazla olacaksa karıştırmamak için şöyle kısa açıklamalar yazıp koyabilirsiniz. Şu an bir nokta sıfır ve birin kodu yükleyeceğim ve sorun çıkarmaması için bir nokta sıfır yaptım ben bunu. Bu şekilde fire nokta bin'i nasıl alacağımızı zaten göstereceğim. E, bu şekilde hazırlayacağız repomuzu. A P I key'imizi aldık zaten. E, şuradaki e, isimleri, işte linkteki isimleri kendi GitHub isminizi yazıyorsunuz. Şurada repo isminizi yazıyorsunuz. E, onun dışında şuradaki e, dosya uzantılarını değiştiriyorsunuz. O kadar. Burada bin dosyasının olacağı uzantı. Burada da versiyonu çekeceği uzantı istiyor kod. Burada da cihazın şu anki bu kodun versiyonu bir nokta sıfır.
Ee, burada da Deneyap kartı tanımlıyoruz. Ee, kurul, kurul, kurulumunu yapıyoruz. Hazır hale getiriyoruz. Burada da eğer, e, şuradaki O L E D'i kullanacaksak şuradan yorum satırını kaldırıyoruz. Aynı zamanda harici buton ekleyebiliyorduk. Bahsettiğim üzere güncellemelerde, e, güncelleme denetleyicisi olarak. Deneyap'ın kendi üzerindeki butona basınca mesela, e, güncelleme var mı yok mu onu kontrol ediyor. Buradan o pini değiştirebiliyoruz. Yani Deneyap'ın üzerindeki buton değil de atıyorum dijital dokuzdaki butona bağladığımız, e, pindeki değere göre hareket etmesini sağlayabiliyoruz. Onun dışında, e, burada yine O L E D ile alakalı kod var. Zaten o O L E D'i etkinleştirmezseniz buradakilerin hiçbir vasfı yok. O yüzden onları geçiyorum. Biz etkinleştirmeyeceğiz. Evet, geçiyorum. Burada da bizim işimiz yok. O L E D ile ilgili parametreler var. E, O T A'yı başlat. Evet, şura bizi ilgilendiriyor. O T A başlat. E, GitHub sayfasında da anlattığım üzere burada Wi-Fi'ye bağlanamazsa offline olarak çalışmasını sağlayacak ve işte bizim kütüphanemizi setup'ta başlatıyor. Artık Deneyap'a kuruyor, öyle diyelim. Hmm, sonra loop kısmında da döngü var. İşte butonu kontrol edecek o. E, ben dijital dokuz yazmışım fakat, e, şu an biz pin butonu tanımlamadığımız için şu yukarıda yorum satırı olduğu için bu geçersiz, yani else'ye düşecek. Else'de, e, bunu default, yani benim tanımladığım pin'e göre hareket edecek. Benim tanımladığım pin de Deneyap'ın, e, üzerindeki buton. Onun üzerinden güncellemeleri kontrol edebileceğiz. Versiyon bir kodumuz bu. Ben bu kodu Deneyap kartımıza yükleyeceğim. Daha sonrasında, e, versiyon ikinin kodunu nasıl işte sunucuya yükleriz, uzaktan nasıl güncelleriz onu göstereceğim. E, sizi bu alanda bekletmeyeceğim. Hemen yüklüyorum. Evet, şu an kodumuzu yükledim ve ekranda da görüyorsunuz canlı canlı Deneyap'ı. Ekran kapandı. Reset attım. E, O L E D ekranımız kapandı. E, bundan önceki denemelerimden kalan O L E D ekranda bir kod vardı. Yani şu an Deneyap, e, hiçbir fonksiyonu yok. Hiçbir şey yapmıyor şu an. E, seri port ekranımı açıyorum. Gördüğünüz üzere, e, güncellemeleri kontrol etmiş. Cihaz bir nokta sıfır. Sunucu da bir nokta sıfır olduğu için yazılım güncellemiş. Şimdi sırada, e, versiyon iki kodumuzu nasıl sunucuya ekleriz ona geçelim. Versiyon ikiye bastım. Versiyon ikinin koduna giriyorum. Evet, kodumuz açıldı. Böyle hemen düzeltelim. Burayı kapatıyorum. Gördüğünüz üzere versiyon iki kodumda, e, şuradaki O L E D ekrandaki yorum satırını kaldırdım. Artık O L E D ekran çalışacak. Onun dışında Hmm, göreceğiniz gibi Deneyap'ın üzerindeki R G B L E D'i burada, e, bir nokta beş saniye, e, aralıklarla çalıştırıyorum. Yani şu kodumuz da şu olacak. E, O L E D ekran üzerinden bize kütüphanenin geri dönüşleri ekran üzerine yazacak ve aynı zamanda ekstra, e, loop fonksiyonunda sürekli bir nokta beş saniyede, e, kırmızı, yeşil, mavi rengi yakacak R G B L E D'inde. Böyle bir, e, kodu düzenledik versiyon ikide. E, daha sonrasında hemen üst tarafa geliyoruz. Buraya iki nokta sıfır yazıyorum. Buradaki bilgileri doldurmadığımı görüyorsunuz fakat ben videoyu durdurduktan sonra siz hem beklemeyin diye kendi bilgilerimi giriyorum. Ayrıca gizlilik nedeniyle göstermiyorum. Siz de A P I key'lerinizi, şifrelerinizi kimseye göstermeyin. E, hele ki GitHub'ın A P I key'i çok değerli. E, o yüzden ona dikkat edin. E, şuradaki bilgileri dolduracaksınız. Tekrardan, e, değineyim. Repo ismini yazacağız. E, versiyon T X T veya readme nokta M D dosyasını burada girmeyi unutmayın. Mesela ben, e, kendi kütüphanemi <laughs> test ederken burada versiyon nokta T X T kalmış. Ama ben versiyon nokta T X T'de, e, o yani öyle bir dosya yok. Onu readme nokta M D'ye göre ayarlamışım kendime. E, bakıyorum güncelleme kontrol ediliyordu, takılıyor döngü. İlerlemiyor. Hata var yani. Meğer buradaki readme nokta M D'ye ayarlamadığım içinmiş. Siz de öyle hatalara, e, takılmayın. Buralara dikkat edin. Şu ikisine, e, linklere özellikle. E, zaten şu ana kadar A P I key nasıl alınır? Kodun genel yapısına oldukça değindik. E, onun dışında, e, burada işte O L E D ekranın tanımlamaları falan var. Siz de baka baka öğrenebilirsiniz. Yani çok kolay bir kod. E, anlaşılabilir. Şimdi, e, kodumuzu nasıl bin dosyasına çevirir onu, onu göstereceğim. E, öncelikle burada eksize basıyoruz. Daha sonrasında şu an kodumuz hazır diyelim. Ve sonra derlenmiş dosyayı dışarı aktar diyoruz. Burada bir, e, derleme işlemi yapıyor. Aynı sanki Deneyap'a kod yüklüyormuş gibi. Bu derleme işlemi tamamlandığında tekrar videoya devam edeceğim. E, sonraki işlemi göstermek üzere. Evet, şimdi derlememiz bitti. E, dediğim gibi kod yükler gibi oluyor. Derliyor, sonra derleme bitti yazıyor. Eğer hata yoksa kodda. Daha sonrasında V ikiye geldik. Yani V ikinin bulunduğu yere, dosyaya. Gördüğünüz gibi burada build kısmı geldi. Bu yoktu. Build'e bastık. Daha sonrasında şöyle bir dosya ismi var. Buna da bastık. Ve burada en üstteki, büyük ihtimal en üstte oluyor. Şunlarla hiçbir işimiz yok. Bizim işimize, işimizi görecek dosya şu. V iki nokta ino nokta bin. Biz bunu yeniden adlandır deyip firmware yazıp nokta bin yapıp, e, sunucumuza yükleyeceğiz. Ben hemen yazdım.
E, nokta bin yaptım. İsmi güncelledim. O en baştakini. E, şu an bin dosyamız hazır. E, bu dosyayı da hemen şöyle Chrome, e, buraya giriyorum internetime. E, daha sonrasında upload file diyorum ve buraya sürükleyeceğiz. Dosyamızı açıyorum ve alıp şuradan dosyamızı atıyorum. Sonra buradan yükleme işlemine devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi no. Artık firmware'imiz de hazır. Bize sadece tek kalan readme kısmından bu bir nokta sıfırı iki nokta sıfır yapmak. Şimdi büyük A'nı yapalım. Ee, ben kamera kaydımı alıyorum. Siz ekranda göreceksiniz zaten Deneyap'ın durumunu. Şimdi koduma geldim. Hatta ilk önce şöyle şuradan kaleme bastım. Bunu hazırlamıştık birlikte. Anlatmıştım zaten. Buradan bunu iki nokta şöyle iki nokta sıfır yaptım ve güncelledim. Artık versiyonumuz iki nokta sıfır oldu. Daha sonrasında şuraya geliyorum. Deneyap kartıma reset atıyorum. Deneyap kart şu an Wi-Fi'ye bağlandı ve güncellemeyi kontrol etti ve güncellemeyi buldu. Ekranda gördüğünüz üzere şu an kendini güncelliyor. Şu an tamamen Wi-Fi. Gördüğünüz gibi kod falan yüklemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece reset attım. Ya da şeye basabilirdim. Buton, butona da basabilirdim. E, reset de olur, buton da olur. İkisi de güncellemeyi kontrol edecek sonuçta. Evet, şu an indiriyor. Kodu ilk önce kendini indiriyor. Daha sonrasında kurulumunu yapıyor. Yükleme işlemi devam ediyor. Ve cihazı yeniden başlattım. Gördüğünüz gibi iki nokta sıfır oldu. Ekranımı görüyorsunuz. O L E D ekran çalıştı. Şu an geri dönüşleri O L E D ekrana yazıyor. Yazılım güncel dedi ve R G B L E D'i yakıp söndürüyor. Ee, gördüğünüz gibi kütüphane ile istediğiniz kodu, e, uzaktan bir şekilde Deneyap'a gönderebilirsiniz. Bu sayede projelerinizi, e, daha entegre sistemlere çevirebilirsiniz. Yani gömül-, gömülü projeler olur ya. Mesela kutunun içine koyarsın Deneyap kartı, işte kendine özel bir kutu yaparsın. Bir daha Deneyap oradan çıkmaz mesela. Öyle bir proje olur. Yani normalde Deneyap'ı çıkartak çıkartak kod yüklerken oluyor, öyle oluyor çünkü. Ee, ama bu kütüphane ile isterse Deneyap, e, dünyanın diğer ucunda olsun, İnternete bağlıysa kodunu hemen atabilirsiniz. E, ayrıca şöyle bir şey değineceğim.
Gördüğünüz üzere, e, şu an yüzde altmış dokuzunu kullanıyor Deneyap'ın belleğini. Bunu nasıl arttırırız? Yani şu an hiçbir kod mod yazmadık. Şimdi siz bazılarınız daha uzun kodlar, daha detaylı kodlar yazacaktır. Onun için de araçlar kısmına geliyoruz. Şuradaki Partition Schemes diye geliyorsam doğru okuyorumdur. İngilizcem çok iyi değil. Ee, buradaki Minimal Spaces var. Onu seçiyoruz. bir nokta dokuz megabayt app, e, with O T A diyor. Yani O T A desteği var. Burada no O T A diyor. O T A desteği yok bunların. No O T A yazanların O T A desteği yok. Bizimki O T A olduğu için şu. E, peki diyeceksiniz işte buradaki bir nokta dokuz megabayt app yüz doksan kilobayt, e, space yazan şey ne demek? Şimdi şöyle açıklayayım. Bizim custom olarak şu seçili. bir nokta iki megabayt app, bir nokta beş megabayt space. bir nokta iki megabayt app dediğimiz şey burada bizim Deneyap'ın, e, alabileceği kod boyutu bir nokta iki megabaytmış. bir nokta beş megabayt olan da Deneyap'ın ekstra, e, depolaması diyebiliriz. E S P işlemcilerin, Deneyap'a demeyelim sadece. E S P işlemcilerin. E, orada, oraya da, e, yani o depolama birimi ne işe yarıyor derseniz, atıyorum, e, O L E D ekranın üzerine bir logo yapacaksınız. Onlar bitmap koduyla yapılıyor. Çok uzun kodlar oluyor onlar. E, bunu ana kodunuza gömmek saçma olur. Ya, ya gömebilirsiniz ama kod çok yer kaplar. O bitmap kodları. E, o yüzden onu specific, yani o, e, bir nokta beş megabaytın bulunduğu yere atabiliyorsunuz. Yani oraya ekstra depolama. Oraya r-, nasıl bilgisayarda, e, bir tane daha disk atarız. Oraya sadece resimleri depolarız. Onun gibi düşünün. Orada, e, bir depolama birimi ayrı. Kod çalıştırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. E, bizim şu an projemizde öyle bir şey yok. İhtiyaç da yok. Çok da kullanılmıyor zaten. O nedenle buradan bir nokta dokuz megabayt, yani depolamamızı arttırıyoruz, kodu, kod yükleyebileceğimiz kodun depolamasını şeyi düşürüyoruz. E, ekstra depolamayı. Şunu seçerseniz bu yüzde altmış dokuz, e, yüzde kırklara kırk ikilere falan düşecek. Bu da bize yeterli. Yani işte sonuçta O L E D ekran falan ekledik. Onun kütüphanesi falan var. E, daha da ekleyebilirsiniz yani. E, birçok proje çıkarılabilir. Ona da değinmek istedim. E, bu kadardı kütüphanemiz. Gördüğünüz üzere uzaktan, e, güncelleme yapabiliyoruz. Videomu beğendiyseniz be-, e, beğen ikonuna basmayı unutmayın YouTube üzerinden. E, kanalıma da tekrardan abone olursanız çok sevinirim. E, yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.